Tezgaha bak be. Böyle hareketlerle noktaya kanal üstüne yerleştirerek nefes keserek uyandırıp <laughs> kurduğu senaryoya bak be. Hı? Ney bu Kadriye'nin e, Kedim şiiri gibi yazılmış senaryosu böyle. Diğerleri korkudan ses çıkaramıyor. Hatta e, destek oluyorlar. <coughs> Böyle karar aldırtabiliyor. Bu hayvanları sevmiyor, hayvan düşmanı böyle eylemler yaparak. Ve insanları evinden edebiliyor be. Dava mava hasta edebiliyor. İlaca bağlı. Penceresinin dibine boklarla boklarla kanser edebiliyor. Zatüre ne varsa. Kim bilir bu şekilde neler neler ele geçirdiler. Hepsine el konulması lazım. Deccal'i bırak, isterse şeytanın ta kendisi olsun. Hepsine el konulmalı. Buradaki benim gösterdiğim kanıtlar yetmeli. Ki bu büfedeki çalıştırdığı gibi her yerde çalıştırdığı, burada koşturan sayısız hayvancıdan belli şeytanlar var. Akbabalar her yerde var. Haberleşmeleri müthiş. Işınlanmış gibi davaya düşürmek için. Hukuk oyuncakları, hayvanlar oyuncakları, sağlık sektörü oyuncakları, ilaç sektörü, servisler, ağır taşıtlar hepsi oyunun içinde. Ve birçok Illuminati kartı. Devlet neden bunların kellesini almıyor? Soru burada. <laughs> Devam et ulan şeytan. Bu sefer çetin cevize çarptım. Yapacağın hiçbir şeyden korkum yok. Tek korkum Allah'tan. Gördüğüm cinayetler yeter. Eskiden doğum hastanesinde gördüklerim yeter. Her gün her gün her gün cenaze arabası. Orasının duvarı yem kaynarken, içi hayvan kaynarken, bütün gece havlamalar dinmezken. Evet. Cenaze arabaları dinmiyordu. Geçmişte kaldı, unut. Onu da ben be Yusuf. Ve çevrede gördüğüm orada doğanlar, sakat doğanlar falan kaynıyor. Göz hasarı odan. Hepsi toksoplazma işareti. Gelişmemiş organlılar, vücutlular. Hepsi bu hastanede. Bütün ilçe kaynıyor onlarla. Bunu neden sadece ben görebiliyorum? Oraya mı geldin beni seven kedicik? Burnumu uzatır uzatmaz. Gel daha yakına gel be. <coughs> Gel gel gel. Gaza gelirim ben. Beni seven kedisi Fuat Orhon ve Kadriye Orhon'un. Onun balkonundan buraya geliyor. Gaza getirecek. Ya da Özdemir'in kedisi bu. <coughs> Bütün hayvanlara ortaklar zaten. Özdemir ve Orhon ve Öztürk. Bütün bu doğum hastanesini zoonosa boğan onlar. Hayvanat Zeynep'in iplerini çeken onlar. Kesinlikle. <coughs> Ve burada koşturan binlerce köpekliğin. Evet, çayımıza başlıyoruz. Bir akbabalık yapma lan. İğrenç şeytan.
Adını falan filan andık. Videolarımı seyretmiyor diyerek gel turla kendini göster eskisi gibi. Gel buradan geç. Büfeden çay alma. Sonra o kadar çabuk geri dön ki sanki birisi apartmanın girişinde hazır bekliyordu çayla. Daha önce yaptığın gibi. Yetiştin mi lan siyah köpekli yırtık? Gaza gelirim evet. Bu geceden sonra. <laughs> Anında kendini gösterecek. Şaşmaz eylem. Daha bir yudum alır almaz. Nereden sipariş belli. Tesadüfi mesadüfi falan filan geçme. Her seferki gibi psikolojik oyunu bok deccali Fuat Avni'nin ve Nostradamus'taki isme benzeyen anası Hadriye'nin. Biraz daha bu anıları tazeleyelim. Bu yeni gelen şu minibüs sahiplerinin İzmir'den onların kedisinden bahsettim. Cüce kedisinden. Fakat yarıda kaldı. Sonra aynı gün mü ne bilmiyorum ertesi günü o kedi bu balkondaydı. Bu sefer Yusuf Yusuf dur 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 Yusuf yeni kedi edindim demez ya. Ben dedim bu kediyi komşu arıyordu be. E, kaçırdın mı? Köpeğin gibi şey ettin mi? Paspaslaşma belli. Böylece. O videoda galiba. Serbest bırakayım gözükür. Kaçınıyorsunuz. Bir gün millet uyanacak bu şeylere. Hadisteki gibi ancak ağacın arkasına, ne diyor ağacın ismi? Ee, saklandıkları. Ancak oraya saklanabileceksin. Bekle gör, ben de bekleyenlerden. Bir gün millet uyanacak be.
<coughs> Ne iş, artık ufak çocukları kullandırmıyorlar mı? Gönder lan merdivenin önünde beklesinler buraya kucağında kedilerle. Yerde altı yedi kedi yavrusuyla. Demin geçen de taşısın bu emlakçının e, tohumu ağacın oraya. Kediler kardeşiyle beraber gönder ufak hasarlı, gözleri bozuk, bu hastanede doğmuş, beyni parazitli çocukları böyle dikilsinler boydan boya demir boyu. Ben buraya çıkar çıkmaz deli var deli var diye kaçsınlar, e, senaryoda yazıldığı gibi. Kaçınıyorsun. Gönder çocukları, gençleri tırmansınlar erik ağacına, daha olmadan erikler, e, dalları falan kırsınlar. Ağaçta eriklerden fazla e, piç olsun. Gönder kaldırım taşlarını söküp bize ve komşulara atsınlar. Panjurlarımızı delsinler ki e, sinek yolu açılsın. Bunların çoğu da videolarda yavaş yavaş serbest kalacak. Gönder bir tanesi şeytanlık yapsın yapsın. Sonra ben ondan sonra yarım saat sonra falan çıkayım. Burada sırtı dönük beklesin. Beni görmeden sonra gitsin. Ancak balkonuna gidecek kadar zamandan geri gelsin. Elinde gazete kağıdına sarılmış birayla on yaşında olduğu halde. Ondan sonra okursun. Onu da ben mi be Yusuf? Zilime bastırırsın. Alo, e, taksici burada mı oturuyor? Böyle müthiş bir videoya yakalandıktan sonra e, paylaşmadan önce interneti kes. Cereyan gitsin. Tekrar görmek istiyoruz. E, videoda yok gibi seyretmemişler çünkü.
Hepsini seyretmekle güç yani. Seneler sürer. Her gün, her gün, her gün, her gün, her gün bir e, akbabalık, deccallik, bok deccali. Ne iş P K K'dır ye. O talebeni göstertin, başkası gelmeyecek mi? E, sümüklü böceklerine ise cimri davranıyorlar. Neden? Tek bir tane kabuksuz en devasalarından beni dışarıya zorladıkları için merdivenin önünde. Başka görmedik. Nanik. Bu gaza gelir daha önceki şeyleri bilerek. En kabuksuz, en devasa. Hmm. Nerede bunun kaynağı, nerede be? Nerede yetiştiriyorlar bunları? Böyle gökten düşmüş gibi hiç sümük izi olmadan. Hı hı. Allah Allah, buradan mı geçmeye başladı bunlar? Yeni gördüm. Ee, İmdat demiştir, geçin. Aynı şey devam ediyor o köşede. Gelen geçen kedi köşeye işeyip gidiyor. Amonyağını. Nereye? Sonra arabaların motorunu koklayıp önce motorunu sonra fış, amonyağını motoruna. Eski yazılı senaryolarım nerede be? Buraya çıkar çıkmaz veya bahçeye pat diye ışınlanan köpekli. Özellikle dişi oluyordular. Sonra sustalı saldırıdan sonra erkeğe dönüştüler. Hı hı. O doktor ne oldu be doktor? Artık gelmiyor. Boktor. Git abi gelir. Çekek. Bunu söyledikten sonra belki damlar. Ne oldu be? Trafiği mi kilitlediler? Köpek var. Önümüze köpek çıktı.
Onun keyfine göre hareket edeceğiz. Kutsal. Ben size söylüyorum lan, akbaba ve itperestler, bilgiler çıkmaya başladı. Bu hayvanlarla olayı. O yüzden bir an önce görünmezlik kapı için <laughs> deliğinize silin. Tavandan indirecekler. Diri diri yakalayacaklar. Bekle gör. Bu yalanı, bu şeytanlığı daha ne kadar sürdürebileceğinizi zannediyordunuz be? Geri zekalılar. <clears throat> Ve yetkililer lan. <laughs> Ders almayacak mısınız? Benim burada yaşadığım tesadüf gösterilmeye çalışan şeylerin benzeri tesadüf gibi ülkeyi vuruyor. Hı hı. Zamanlama da belli. Ders alın be. <clears throat> Bu e, şeytanların yönettiği her şeye el koyun, servisler dahil. Dün bir klip seyrettim sosyal medyadan. Metronun raylarında tünelde köpek koşturuyor. Nasıl oraya girdi o? Aynen böyle bu şeytanın penceremin önüne gönderdiği gibi polis bey. Ne yapıyor orada? Ya e, bir aksaklığa veya kazaya neden olacak. Çünkü tünelde hızlı giderken metro onu görecek, sert frene basacak. Sonra yolcular zaten ayakta, düşen düşene, vurulan vurulana, sakatlanan sakatlanana. Ve tezgah sadece o değil. Tünelin diğer yanına sıçmıştır. Kim bilir kaç tane hayvan.
E, ve çok e, müşteri, yolcu olduğu zaman peronda e, bu metro gelince rüzgarla böyle zonoslarını, boklarındaki zonoslarını milletin ciğerlerine, gözlerine, tezgah bu. Ne diyeyim, sıkıştılar. Böyle üstüne çıkmaya çalışıyor beni öfkeye sokup bir şiddet olayı bekliyorlar. Çünkü insanlara yaptırdıkları bu. Böyle bastır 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 gaza getir. Sonra dayanamıyor, bir şamar falan atıyor yani veya küfür ediyor. Ceza yiyor. Bu pisliğin de balkonunda biriktirdiği daha önce yaşadığımız şeyler, şişeler falan, odun, odun bulundurdu orada be. Kalbimi atmak için. Demir atacak, su atıyordu sürekli. Ne yapacağım? Fırlayacağım balkonuna. Ee, al sana yeni bir dava. Kapatılacağım. Bu kamera epey bozulmuş. Tezgah bu, bu dokunulur mu? Yok. Burada bana bıçakla saldırdı. Hanım zor tuttu. Yedi tekmeyi yere yığıldı. Sonra polisi çağırdık. Bıçakla saldırdı diye. E, el sıkışın barışın olayı. Hı hı. Burnumu uzatır uzatmaz kediyi oraya gönderdi şimdi. O zaman böyle tam yakalamıştım. Olmadı yani. Polis kabul etmedi. Fakat bunların herhangi bir şeyinde kapımdalar. Penceremde kamerayı sil falan. Çekimleri, resimleri. Bunlara işlem yok. Onlar neden zarar gelmiyor? yetmiş yaşındakiyle uğra, uğra, utan, utanmıyor musun? Şu diktikleri şeye bak yani. <coughs> Eskiden o kadar çok şey değildi. Yeni mi diktiler neyi bilmiyorum. E, tuvalet. Boklarını örtmek için. Gazları havada. Var mı devletin bir ölçüm aleti? Bu frekans olayı hissediyoruz yani. Var mı bir ölçüm aleti, verin suçüstü yakalayayım. Çünkü beni böyle söylettiren şey de onlar.
Sabaha kapatıyoruz kuşlara yem vererek. Ve sizlere gelince böyle parmağımla gösterdiğim şeytanlığa kör kalanlar. Bunun, <laughs> bunun cevabı olacaktır be. Hiç masumca değil. Ve diğerleri arka çıkanlar. Hayırlı sabahlar. İçimizi boşalttık. Ders alın be.